yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi üç. Karadut marmelatını niçin yapıyoruz? Çünkü karadutlar şifa kaynağıdır. Çok iyi bir besin kaynağıdır. Vitamin ve mineral bakımından çok zengindir. Oldukça sağlıklı bir besin kaynağı. Herkes tarafından tüketilmesi gerekiyor arkadaşlar. Meyve olarak, pekmez olarak, reçel olarak, marmelat olarak mutlaka herkesin tüketmesi gereken bir besin, bir meyve. Ne işe yarar? Karadut ne işe yarar arkadaşlar? Karadutların en önemli özelliklerinden birisi, karadutlar bir antioksidandır arkadaşlar. Antioksidan olması neyi ifade ediyor? Arındırıcıdır. Vücudu arındırır. Toksinlerden arındırır. Bu yönüyle çok önemlidir. Toksinlerden vücudun arındırılması demek arkadaşlar özellikle karaciğer hastaları için çok önemlidir. Karaciğer sağlığı bakımından, karaciğer sağlığının korunması bakımından, karaciğerin güçlendirilmesi bakımından çok önemlidir. Karaciğer temizliği bakımından çok önemlidir karadutlar. Onun için mutlaka karaciğer hastalarının mutlaka karadut tüketmesi gerekiyor arkadaşlar. Antioksidan olması aynı zamanda kalp hastaları için de önemlidir. Kalp hastalarının da karadut tüketmesi gerekir. Karadutların bir diğer özelliği hücre yenileyicidir arkadaşlar. Hücre yenileyici olması da hastalıkların iyileşmesinde çok önemlidir. Türlü rahatsızlıkların iyileşmesinde karadutların hızlandırıcı etkisi vardır. Hızlandırıcı etkisi vardır arkadaşlar. Çünkü hücre yenileyicidir. Karadutların bir diğer özelliği demir deposudur arkadaşlar. Demir deposu olması çok önemlidir. Çünkü bu yönüyle karaciğeri hem koruyor hem güçlendiriyor arkadaşlar. Kalsiyum ve demir bakımından karadutların zengin olması kansızlık yaşayan insanlar için de çok önemlidir. Kansızlığı olanların karadut tüketmesi gerekiyor. Çünkü karadutlar demir bakımından zengindir, kalsiyum bakımından zengindir arkadaşlar. Karadutların zaten bir vitamin ve mineral zengini olduğunu söylemiştik. İşte A vitamini bakımından zengindir, B vitamini bakımından zengindir, C vitamini bakımından zengindir, E vitamini bakımından zengindir, K vitamini bakımından zengindir. Bu vitaminler karadutlarda bolca vardır. İşte mineral bakımından da zengindir. Mesela potasyum bakımından zengindir arkadaşlar. Potasyum bakımından zengin olması şu yönüyle önemlidir. Kolesterolü olan insanlar kolesterolle mücadele için karadut tüketmelidir. Çok önemli bir nokta. Eğer kolesterolle mücadele ediyorsanız karadut tüketmenizde azami derecede fayda vardır arkadaşlar.
Karadutların bir diğer özelliği sindirim sistemini desteklemesidir. Bağırsakları çok iyi çalıştırır. Kabızlığınız varsa iyileştirir arkadaşlar. Kabızlığı olanlar, bağırsakları tembel olanlar karadut tüketebilir. Kabızlığınızı giderir arkadaşlar. Bağırsakları çok güçlü bir şekilde çalıştırıyor. Bundan emin olabilirsiniz. Karadutların bir diğer özelliği arkadaşlar, kan şekerini dengeliyor. Kan şekerinizi dengeler arkadaşlar. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Çok ciddi bir bağışıklık sistemi güçlendiricidir karadutlar. Onun için mutlaka tüketin arkadaşlar. Günden güne kanser hastalığı yayılıyor arkadaşlar toplumumuzda maalesef. Karadutların antioksidan olması kanser oluşumunun önlenmesi bakımından da önemlidir. Çünkü kanser gibi oluşumlar vücutta toksinlerin yığılmasıyla başlayan hastalıklar arkadaşlar. Vücutta toksinler yığıldıkça, vücudun tolerans sınırları aşıldıkça kanser gibi oluşumlar başlar arkadaşlar. Onun için vücudun mutlaka toksinlerden arındırılması gerekir. Çeşitli şekillerde vücudu toksinlerden arındırabilirsiniz. Bunlardan birisi de karadut tüketmektir arkadaşlar. Karadut tüketerek toksinlerden arınabilirsiniz. Diri su içerek toksinlerden arınabilirsiniz. Hacamatla toksinlerden arınabilirsiniz. İşte alıç sirkesi kullanarak toksinlerden arınabilirsiniz. Ballı sarımsaklı karışım tüketerek toksinlerden arınabilirsiniz. Toksinlerden arınmanın türlü yolları vardır arkadaşlar. Bunları peyderpey kullanmak lazım. Karadutlar insan vücudu için şifalı bir besin kaynağıdır arkadaşlar. Pek çok faydası vardır. Bazı faydalarına biz kısaca değinmiş olduk. Dut toplarken şu noktaya da dikkat edelim arkadaşlar. Toplayacağınız dutlar mutlaka egzoz gazlarından uzak yerlerde olması gerekiyor. Yani yol kenarında bulunan bir meyve ağacından, yol kenarından toplayacağınız bir duttan şifa beklemeyin arkadaşlar. Çünkü egzozlardan çıkan zehirler meyveye yapışıyor arkadaşlar ve yıkamakla da gitmiyor. Dolayısıyla egzozlardan çıkan o zehirleri siz de vücudunuza almak zorunda kalıyorsunuz meyve ile birlikte. Yiyeceğiniz meyvelerin mutlaka yol kenarlarından uzak noktalarda olması gerekiyor. Bir diğer önemli nokta arkadaşlar, meyvelerden şifa görmek istiyorsanız meyveleri yemeklerden ya bir saat önce tüketmelisiniz ya da yemeklerden iki saat sonra tüketmelisiniz. Yemeklerden hemen önce veya yemekle beraber veya yemeklerden hemen sonra tüketilen meyveler şifa olmaz arkadaşlar. Başınıza dert olur. Çünkü yemekle beraber veya yemeğin hemen akabinde tükettiğiniz meyveler fermente olur arkadaşlar. Fermente olur, alkolleşir yani. Vücuda fayda sağlamaz, tersine zarar verir. Onun için meyvelerinizi hangi meyve olursa olsun mutlaka yemeklerden ya bir saat önce ya da yemeklerden iki saat sonra tüketilmelidir. Uzun süreli olarak yemekle beraber, yemekten hemen önce ya da yemekten hemen sonra tükettiğiniz meyveler uzun süreli olarak bu şekilde tüketilirse siroza kadar giden hastalığı, hastalığa yol açar arkadaşlar. Çünkü fermente oluyor. Yani kimyası değişiyor. Meyvenin kimyası değişiyor. Size fayda yerine zarar getirir arkadaşlar. Bu da çok üzerinde kemal hassasiyetle durulması gereken bir noktadır. Siroz arkadaşlar alkolle oluşan bir hastalıktır. Fakat hayatında ağzına bir damla alkol koymayan insanların siroz olduklarını görebilirsiniz. Bu da uzun süreli olarak meyveleri yanlış tüketmekten kaynaklanır. Dikkat etmek gerekiyor. Meyve tüketirken de dikkat etmek gerekiyor. Tekrar etmek gerekirse arkadaşlar, bu videomuzun konusu karadut marmelatı nasıl yapılır? Marmelat yapıyoruz arkadaşlar. Marmelat. Marmelat önemli. Her şeyin marmelatını yapabilirsiniz. Dut olur, alıç olur, elma olur. Her şeyin marmelatı yapılabilir. Karadut marmelatının nasıl olduğunu aşamalarıyla anlatalım arkadaşlar. Arkadaşlar, karadut marmelatı için ilk aşama dutumuzu sudan geçiriyoruz. Tozunu alıyoruz bu şekilde. Tozunu aldıktan sonra yapacağımız işlem arkadaşlar, hangi kazanda kaynatacaksak kazanımızı ayarlıyoruz, dutumuzu bırakıyoruz ve dut seviyesinde su görününceye kadar su ilave ediyoruz. O kadar. Yapacağımız ilk işlem bu arkadaşlar. Birinci aşama bu. Arkadaşlar, dutumuzu ateşe koyduk. Bu ikinci aşamadır. Kaynamasını bekliyoruz. Kara dutlarımız kaynamaya başladı arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte yarım saat ila kırk dakika kaynatıyoruz arkadaşlar. Yaptığımız işlem bu. Bu aşamada bunu yapmamız gerekiyor. Ocağa koymuştuk, ateşe koyduk. Kaynamaya başladı orta ateşte. Daha sonra kaynamaya başladıktan sonra bir yarım saat kırk dakika kısık ateşte kaynamasını sağlıyoruz. Bu kadar.
Arkadaşlar karadutumuz kırk dakikadır kaynıyor. Artık blender'a verebiliriz. Ne dutların çöpüne ne de çekirdeğine dokunmadık arkadaşlar. Sapıyla, çöpüyle, çekirdeğiyle beraber artık blender'dan geçirmemiz gerekiyor. Geçirelim. Arkadaşlar blender'dan tam olarak geçirdik. Yaklaşık beş altı dakika sürdü. Şimdi bu aşamada beş altı damla limon damlatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı yeterli. Sarı limon arkadaşlar, bildiğimiz sarı limon. O turuncu olanı kullanmıyoruz arkadaşlar. Limon dışında içerisine başka bir şey koymadık. Bakın kıvamına da geldi. Bu şekilde bir on dakika kaynatıp kavanozlara koymamız gerekiyor. on on beş dakika diyelim. İçerisine şeker koymadık. Limon tuzu koymadık. Limon tuzu asla kullanmıyoruz arkadaşlar. Limon tuzu yüzde yüz kimyasal bir maddedir çünkü. Sağlık düşmanıdır. Onun için limon tuzu kullanmıyoruz. Limonun kendisini kullanıyoruz arkadaşlar. İçerisine şeker de katmadık. Sadece bir beş altı damla limon. O kadar. Başka bir şey yok. Kaynama aşamasında ara ara böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Yanmaması için. Blender'a vermeden önce de verdikten sonra da ara ara karıştırıyoruz. Bakın böyle ara ara karıştırıyoruz. Yanmaması için. Arkadaşlar son aşama olarak kavanozlara koyuyoruz. Kavanozlara bırakıyoruz sıcak sıcak. Soğumaması gerekiyor. bir, iki, üç. Kapağı sıkıca kapatıp ters çeviriyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Tekrar gösteriyorum. Sıcak sıcak bırakıyoruz. Arada bir böyle karıştırmamız gerekiyor.
bir, iki, üç. Kapağı sıkıca kapattık ve ters çevirdik arkadaşlar. Ters çevirmemizin sebebi kapakta sorun varsa dışarıya akar arkadaşlar. Böylelikle olmayanı tespit ederiz. Bu kadar. Bu şifa kaynağından herkes yararlanmalı. Karadut marmelatı çok değerli arkadaşlar. Çok önemli. Şifa kaynağı bir besin. Herkes yararlansın. Yemeden önce, tüketmeden önce dolaba bırakırsınız, soğur. Soğuk soğuk tüketirsiniz arkadaşlar. Bu kadar.